kusur ve günahlarımızı karşımıza çıkarıp da bizi rezil eyleme Allah'ım. Hesabımızı seninle ikimizin arasında gör Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım Allah dostların vardı ya onlar gibi yalvaramadık ama onların duasına katarak kabul eyle duamız Allah'ım. Ebu Bekir Sıddık'ın, Ömer'ül Faruk'un, Osmanul Hayanın, Ali Yılmurtazan'ın Murtaza'nın, Ayşe Tıssıddıgan'ın, Fatıma Tuz Zehra'nın, Hatice Dül Kübra'nın, Şehide-i Kerbela'nın dualarına katla kabul eyle ya Rabbi. Suçlarımızla geldik, günahlarımızla geldik, yüzümüz kara geldik, elimiz boş geldik. Sana yakışmaz boş göndermek, rahmet eyle ya Rabbi affınla yarlıga, rahmetinle bağışla ya Rabbi. Geçmişimize rahmet eyle, geleceğimize imdad eyle. Cümle babalarımızın kabrine, bütün geçmişlerimizin kabirlerine nurlar doldur ya Rabbi. Ya Rabbi, eğer kabirlerinde azap varsa, bu yapılan dualar hürmetine kaldır. Bir daha azaplarını kendilerine döndürme ya Rabbi. Ya Rabbi, biz dua edip istemesini bilmeyen varlıklarız. Cenab-ı Peygamber neler istediyse senden hepsini biz de istiyoruz ver ya Rabbi. Nelerin şerrinden sana sığındıysa hepsinin şerrinden sana sığınıyoruz. Karı muhafaza eyle ya Rabbi.